Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün The Forest'ın 3. bölümünde daha beraberiz. 3. bölümünde birlikteyiz. En son ev için yerleşke seçmiştik. Ben şimdi bölüm arasında gittim, saç spreyi aldım arkadaşlar. Şöyle hemen elime alayım, göstereyim. Onun dışında bir şey yapmadım. Şimdi gidelim evimize yerleşelim. Yerleşeceğimiz bölgeyi seçelim daha doğrusunda. Bir önceki bölümde gösterdiğim alanı, o aloe veraların çok çıktı alanı yerleşeceğim. Ama yolda giderken merak ettiğim bir yer daha var. Oraya da bakacağım. Orası daha çok işime gelirse orayı şey yapacağım. Adını siz söyleyin. Oraya yerleşeceğim. Bakacağız. Bakacağız. İçeceğim daha var. Yapıştır gitsin. Bu arada mızrağımı elime alayım. Avlayabildiğim kadar tavşan avlayacağım. Tavşanlar çünkü önemli ve tavşandan çok sayıda istiyor derisini özellikle. Şöyle bakalım. Buralarda tavşanlar çıkar genelde. Çok güzel. Şöyle alalım. Topla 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 topla. Ver abi. Kafaya gerek yok. Ver abi. Şöyle yıkanalım. Sesini duydum zannettim de duymamışım. Evet. Güzel. Şimdilik 3 tane alacağım. Daha avlamakla uğraşmayacağım çünkü 3 tane tavşan eti taşıyabiliyoruz. Zaten daha önce de elimde varmış. Bir tanesi kaldı. Neyse, sıkıntı yok. Devam edelim yolumuza. Aslında bir tencereyi alsaydık iyiydi ama neyse, ilk önce evi inşa edeyim, sonra tencereyi koyarım. Çünkü onlara biraz git gel yapmamız gerekecek. Oraları hızlandıracağım. Yüzen ev mi yapsak? Yok ya, yüzen evle de uğraşmak istemiyorum. Hoşuma gitmiyor yüzen ev. Şuradan karşıya geçeceğim. Buralarda timsah yok. Rahatça yüzebilirsiniz. Timsahlar buraya gelmiyor. Timsahlar kuzeyde kalıyorlar. Tamam, yiyecek bir şeyler buluruz. Yiyecek kolay.
Hızlı yüzsene ya. Stamina bitmiş. Sudayken kullanamıyoruz mu? Yok, kullanamıyormuşuz. Hazır hazır tavşan derileri almışken aslında şunu üretelim, evet. Bu önemli arkadaşlar. Bu çünkü etraftan mantar, beri, meyveleri toplamanızı sağlıyor. Bundan yapın. Üretimi de çok kolay. 2 tane tavşan derisi. Şimdi bu bölgeye geldik. Şöyle nasıl bir şey yapayım? Nasıl bir şey yapayım? Böyle şuradan kapatırız. Kapatacağım alanları seçeyim. Ben kapatacağım alanları seçeyim hatta. Şöyle şuradan. Nerede onun? Ha şu. Böyle seç bakayım. Şuraya kadar getir. Şuradan şöyle yap. Şöyle yap. Şu büyük ağaç. Şöyle getir abi. Seni aradan çıkartacağız. Bir de sen. Arkadaşlar ağaçların üzerine ağaç ev koyarak şey yapacağım. Koruma yapacağım. Evet. Tamamdır. Evet tamam güzel. Şimdi şu alanı temizleyelim. Kapıyı da şuradan verelim. R yap. Şunu da R yap. Tamamdır. Evet oldu. Güzel. Şimdi ihtiyacımız olmayacak olan ağaçları keselim. Biraz gürültü çıkartıyor ama kesim hızı muhteşem. Aynı zamanda arkadaşlar şöyle göstereyim, bir saniye açalım. Şuradan statlara baktığımızda bak şimdi 21.7. Siz ağaç kestikçe güç düşer. Kılıç salladıkça, daha doğrusu yani bir şeylere vurmuş gibi yaptıkça da gücünüz artar. Gücünüzün yüksek kalması önemli. O yüzden size tavsiyem ağaçları elektrikli testereyle kesin. Evet. Böyle köklerini de kesince bir daha çıkmıyorlar.
Şimdi arkadaşlar burada bir ince bir kalın ağaç var. Biz inceyi almaya çalışacağız aradan. Şöyle. Tamam, çok güzel. Evet. Güzelce ne hallettik. Şöyle şu taraftan inşaata başlayabiliriz. Yağmur da başladı. Yağmurun sesiyle de birlikte güzelce ne inşa edebiliriz. İnşaat ne kadar sürecek bilmiyorum. Bütün inşaatı kaydedeceğim. Baktık şey oluyor, hızlandırırım. Yapacak bir şey yok. Yani aslında şöyle, nerede o? Tık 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 burada. Şundan bir üretelim, bu işimizi kolaylaştıracağım. Şöyle ver. Burada daha çubuk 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 çubuk. Burada daha bir sürü ağaç var. İnce olanları keseceğim. Ha bir de arkadaşlar bakın. Şu tarz daha ince ağaçlardan yıkılsın. Yıkıl abi hızlıca. Çubuk elde ediyorsunuz. Bol bol çubuk çıkartıyorlar. Hani çubuğa ihtiyacınız olur da etrafta bir şey bulamazsanız bu ince ağaçlardan olabiliyor. Toplamayı unutmayın. Şimdi bu araba arkadaşlar çok önemli. Neden? Çünkü kendisi bu odunlardan 12 tane içine alıyor. Bu da bir yere fazladan fazladan odun, çubuk veyahut taş taşımanızı sağlıyor. Kendisinden kullanmaktan çekinmeyin. Aynı zamanda arkadaşlar yamyam da taşıyabiliyorsunuz. Evet, öyle bir şey de var. Şu tarafa götürelim. Şöyle koyalım. Yolumuza devam. Şöyle. Ha, buralarda geyik de çıkıyor. Güzel. Geyikleri avlarız. Geyik değil la bunlar. Ceylan da oyunda geyik diye geçtiği için ağız alışkanlığı ben de geyik diyorum. Elektrikli testereden sonra ya da bu şeyi kullandıktan sonra elinize bazen uçak baltası gelebiliyor. Değiştirirsiniz. Nasıl olsa slota koyduk. Kendiniz değiştirirsiniz. Hangi silah kullanmak istiyorsanız zaten bir önceki bölümde de söylemiştim.
Neyse hemen şöyle gidelim. Bu aletin güzel tarafı arkadaşlar keseceğiniz miktardaki ağacı çok iyi bilmeniz. Yani mesela ben bunu doldurmak için 3 tane ağaç keseceğim. Sonra bunu dolduracağım. Onlar arttılar. Sıkıntı yok. Götürelim. Ayrıca bunun içindeyken çakmak falan da açabiliyorsunuz. Yani rahatça kullanılabiliyor. Şimdi arkadaşlar birazcık ateşe ihtiyacımız var. Şöyle şu su şeyinin yanına ateş koyalım. Çünkü oraya ateş ihtiyacımız olacak sık sık. Şurada tatlı su kaynağı vardı hemen. Evet şurada. Şöyle yerleştirelim. Aslında geceyi geçirmek için şuraya küçük bir kamp kursak olur. Şundan. Tamam. Seni de yak bir. Oğlum dur. Ne yapıyorsun? Şöyle biraz ısınalım. O sırada şu ağacı da keselim. Yani normalde gece çalışırdım da yağmur başladı. Aa, yağmur dindi. Ne güzel. Isınsın. Ama artık bu işe giriştik ya. Bunu bitireyim. Ve acilen kendime taş çantası yapmam gerekiyor. Bugün onun için de uğraşabilirim. Şöyle yerleştir abi. 3 tane daha odun lazım.
Bu arada arkadaşlar ağaç düşerken altında durmayın. Hasar veriyor. Hem de ciddi miktarda hasar veriyor. Tek yiyebiliyorsunuz. Çok güzel. Tamam. Size balık tutmayı da göstereyim. Şu geliştirilmiş mızrağı getiriyorsunuz abi. Balığı görmeniz yeterli. Şöyle çık yapıyorsunuz. Allah Allah. Tut lan. İçinden geçiyor. Heh. Balık avlamak en kolay arkadaşlar. Ve balıklar ciddi miktarda yiyecek de veriyor. Şöyle at içine balıkları. Uyuma neredeyse açılacak. Ve birazcık beri yiyelim. Tamamdır. Karnımızı da doyurduk. Ha, kuşları da arkadaşlar, kuşları öldürün. Niye öldüreceğiz? Öldüremedim bir türlü ya. Heh. Çünkü arkadaşlar tüy çıkartıyor. Tüylerin de önemi şurada. Şöyle göstereyim tüylerin önemini. Çubuk, tüy, ok yapıyorsunuz. Okla şunu birleştirdiğimizde sonunda yanıcı ok yapabildik. Modern okları harcamak istemediğimi zaten söylemiştim size. Modern oklar çünkü bu işte çok değerliler bu iş için. Şimdi şeyle arkadaşlarımla birlikte oynuyorsam o kadar önemli değil. Modern oku harcarım. Ama tek başıma olduğu için modern okları harcamak istemiyorum. Özellikle de büyük yaratıklara karşı modern yanıcıyı attıktan sonra bir tane de şey atıyorum arkadaşlar. İşte adını siz söyleyin. Katanama zehirliyorum. Katana ile zehiri vuruyorum. Zaten kendisi de yanıyor. Modern okla vuruyorum. Hem yanıcı hem zehir hem de şey hasarı alıyor. Adını siz söyleyin. Normal ok hasarı alıyor. Çok hızlı bir şekilde ölüyorlar. Tek başına yıldızayken uygulayabileceğiniz en iyi taktiklerden biri o. Aa, tavşan eti attım yanlışlıkla. Neyse. Yaprak. Ha, çamur. Gerek yok buna şimdi. Şöyle gidelim, şunu da yerleştirelim. Boşta durmasın.
Hala dolmamış. Bu uyku düzenini de düzene sokmak lazım. Mağaraya girdiğimizde düzelir. Bu arada toplayacağımız kütük sayıları size çok gelebilir. Daha bu arkadaşlar, nasıl söyleyeyim size? Başlangıç seviyesi kütük yani bunlar. Çünkü bazı yapılar ciddi miktarda kütük. Aa, kendimi çamurladım. Temizlen abi. İhtiyacım yok şimdi çamura. Hadi artık ya. Bir piksel ya. Bir piksel hadi. Al işte ya. Aa, şeylere vurdum. Yapılara vurabiliyorsunuz. O yüzden dikkatli şekilde vurmaya çalışıyorum. Aa, save'lerim geri gelmiş. Neyse. Çok önemli değil. Evet. Neyse, bu şekilde hasar vermemiz de bize iyi geldi. Şimdi ağaç kestiğiniz zaman, özellikle elektrik testereleri kestiğiniz zaman ağaç reçinesi veriyor. Çubuk koyuyoruz. Taş ve ip değil, cloth koyuyoruz. Ve tamir çekici. Tamir çekiciyle de etraftaki çoğu şeyi tamir edebiliyoruz. Şöyle şu tavşanı koy bakayım. Bugün çalışacağız. Bundan sonrası tamamen hızlandırılmış olacak.
Evet arkadaşlar, kabinimizi tamamladık. Şöyle hemen gelelim, içeriden bir kayıt alalım. İlk slot sizin. Benim galiba Cloud'lar geri geldi, bilmiyorum. Sildim diye hatırlıyordum da silmemişim. Neyse, önemli değil. Şurada hemen şunu bir alalım. Şöyle bir çevirsene abi. Şöyle şuraya kadar getir. Şöyle şuradan al. Böyle böyle. Şunlar şuraya kadar getireceğiz bunu. Sonracığıma yanlış. Şunu seç. Buradan al. Şöyle. Olmadı. Olmadı. Şu şekilde. Bu burada dursun. Sonracığıma şuradan alalım. Şuraya kadar. Buradan da şu şekilde. Buraya getir. Şuraya koy.
Bunu destroy'la bir daha koyacağım bunlara. Tam şuradan birleştiği noktadan koymak istiyorum çünkü. Tamamdır. Sonra şuradan da şöyle şurayı birleştireceğim. İşin iyi tarafı taş yerleştirmesi çok kolay. Hemen sizin yanınızda bunları tamamlayabiliriz. Ne kadar taş istiyor? 54 tane, hayır. 212 tane taş istiyor. Taş kolay iş. Taş toplanır. Böyle yerleştire yerleştire devam edelim. Neyse. Kabini tamamladık. Ben şey yaparım arkadaşlar. Siz yokken kayıt dışında bunları tamamlarım. Çünkü çok uzun sürecek. Ben şimdi gideceğim. Bittiği zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, bitirdim. Sonunda bitti. Şu eksik kaldı da onunla daha sonra uğraşırım. Şöyle. Duvarların arka tarafını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Çok rahat. Buralara mutant falan geldiği zaman buradan çok rahat oklayabileceğiz. Burası çok açıkta kaldı. Sorun yok. Buradan görebiliyoruz. Şu şekilde. Evin kendisi hazır. Böyle içini de göstereyim. İçine küçük bir şeyler yaptım. Şurada bir inşa edeceğimiz şey kaldı. Buna da ipe ihtiyacı var. Bir saniye. Evet. Şöyle kapatalım. Işıklandırmamız da tamam. Bir uyuyalım. Uyuma vakti geldi artık. Bir tane bir de save alalım şöyle. Gördüğünüz üzere ev hazır artık. Yukarı doğru çıkalım. Bölümü de bitirelim. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.